Şimdi üst görünüşte arkadaşlar bakın şurada tekrar bakalım. Üst görünüşte bu çerçeveyi oluşturduk burada. Şimdi burada iki tane görünür, iki de görünmez kenarlarımız var. Görünür kenarları Umut'cum tekrar tutabilir misin? Tamam. Görünür kenarları gösteriyoruz. Bakın şurada şunu taşımamışım. Pardon. Görünür kenarları şuradan taşıyoruz arkadaşlar. Evet, şu görünür kenarlarımız şuradan. Yani şu üstteki kenarın devamını buradan çiziyoruz. Zeynep'ciğim silgiyi alabilir miyim? Altta şu görünmeyen kenarları şuradaki iki tane kesik çizgiyle gösterdiğimiz görünmeyen kenarları nasıl çizecektik? Kesik çizgiyle. Tamam mı Zeynep'ciğim?
Hı hı.
Tamam, teşekkür ederim.
Bakayım.
Bak bakalım, bak şuraları kesik çizgiyle çiziyoruz. Evet, bir tanesini çizdik. Diğerini de evet çizdik. Şimdi parçamızı tamamladık. İşimiz bitti mi? Hayır. Tabii ki çizgi kalınlıklarımız çok önemli. Şöyle T cetvelim alıyorum. Gönyemi sonra elime alıyorum. Şimdi ne yapıyorum? Parçamın ana çizgilerini arkadaşlar koyulaştırmaya başlıyorum. Diyorum ki bunu en son yapalım. Çünkü eğer bunu başta böyle kalın çizmeye başlarsak ne olacaktır? Hata yaptığımızda düzeltmemiz çok zor olacaktır. Silmemiz gerekecek. Evet, şurayı da şöyle evet çizdik. Ön görünüşümüze geçiyoruz.
Evet. Tabii sokağa çıkma yasağı var. Evdeki imkanları kullanarak kalemim tabii teknik resim kalemi değil. Onun için tek bir kalemle baskı miktarını ayarlayarak çizgi kalınlıklarımı oluşturmaya çalışıyorum. Evdeki imkanlarla mümkün olduğunca arkadaşlar yapmaya çalışıyoruz. Burada önemli olan size bu görünüşleri nasıl kağıda aktardığımızı iletmek. Bazı eksiklerimiz olabilir. Evet, ön görünüşümüzü tamamlıyoruz. Son olarak sol yan görünüşümüzü de tamamlıyoruz. Evet. Şimdi buradaki ana çizgilerimizi koyulaştırıyoruz. Bunlar önemli. Evet. Gördüğünüz gibi şimdi parçamızı görüyorsunuz. Umut'cum şunu alalım. Taslak olan şeklimizi kağıdımıza aktarmış olduk. Şu çizgimiz sanki biraz daha kalın olabilir, değil mi? Biraz daha kalınlığını biraz daha arttırıyorum. Evet. Bakın şimdi baktığımız zaman arkadaşlar şu parçamızın çizgileri, kenarları, bunlar ana çizgiler. Burada da görüyorsunuz. Diğerleri işte şurada bir orta noktayı bulmak için bir çizgi kullandım. Şunlar taşıma çizgileri. Bunlar ince çizgiler arkadaşlar. Bunlarla ana çizgilerle ince çizgiler arasındaki farkın belirgin olması gerekiyor. Buna dikkat edelim. Ana çizgilerimizin kalınlığına dikkat edelim arkadaşlar. Birleşme noktalarına dikkat edelim. Taşırmamaya çalışalım. Zeynep'ciğim silgimizi alabilir miyiz? Evet, burayı şurada mesela biraz çok sanki bunları düzeltiyorum. Evet, bunlara dikkat edelim. Eğer çizgi kalınlıklarına dikkat ettiysek dediğim gibi bu yardımcı çizgileri, şu çizgileri çok silmemize gerek yok. İsterseniz silebilirsiniz de daha temiz bir görünüm istiyorsanız ama çizgi kalınlıkları belirgin olduğu sürece gerek yok. Bu yardım çizgileri mümkün olduğunca ince çiziyoruz. Hatta ben şurada biraz çok az kalın da çizmişim. Biraz daha ince çizebiliriz. Şu kesik çizgiler orta kalınlıktaki çizgi. Şu diğer parçamızın kenarlarını oluşturan çizgiler ise sürekli kalın çizgiden oluşuyor arkadaşlar. Tabii neyi? Anteti unutmuyoruz. Süremiz var mı Mehmet Emin?
Çok az süremiz kalmış. O zaman ben anteti size bırakıyorum. Bu anteti derste anlattığım şekilde doldurmayı unutmuyoruz arkadaşlar. Hepinize sağlıklı günler diliyorum. Evde kalın, sağlıklı kalın. Son olarak Umut'cum hoşça kal diyecek misin arkadaşlara?
Hoşça kalın.
Zeynep?
Hoşça kalın.
Evet, görüşürüz arkadaşlar. Eşimi de son olarak. Evet, hepinize sağlıklı günler diliyorum.